Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de Çanta Yayınları'nın 8. sınıf Matematik Etkinlikli Kazanım Soru Bankası'ndan her zamanki olduğu gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anki konumuzda üslü sayılardayız biliyorsunuz. Üslü sayılarda konu anlatım kısmını geride bırakmıştık. Hatta biz karma test yani yeni nesil sorulara bile geçmiştik. Bu dersimizde ise arkadaşlar karma test 3'ten yeni nesil sorulardan devam edeceğiz arkadaşlar. Dersimize hemen başlamadan önce sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı. Onun dışında Instagram ve Facebook hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın diyoruz arkadaşlar. Ve hemen birinci sorumuzla dersimize başlayalım. Evet, birinci soru bize diyor ki yukarıda bir trenin vagon numaraları verilmiştir. Bu vagonlar lokomotife en yakın olan vagonun üzerindeki sayının en küçük olması şartıyla küçükten büyüğe doğru lokomotifler arkasına dizilecektir diyor. Buna göre 3. vagon hangi renkte olmalıdır diyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, öncelikle sayıları buradaki üslü olarak yazılmış olan sayıları birbirine benzetmeye çalışalım arkadaşlar. Öncelikle mesela şurada bir şey yapmama gerek yok. Mesela şurada bir şey yapayım. Şunları toparlamam gerekiyor çünkü. Bu tarz durumlarda arkadaşlar size tavsiyem şuradaki bu sayıyı virgülden kurtarın. Yani ne demek istiyorum? Bunu virgülden kurtarmak için sayıyı bir basamak büyütmeniz lazım değil mi? Bir basamak büyüttünüz. O zaman bir basamak buradan küçültün arkadaşlar. 10 üzeri eksi 4 oldu. Şurayı yine bir basamak büyütün. 1 olur. Buradan bir basamak küçülttüğünüzde ne olur arkadaşlar? 10 üzeri 19 olur. Şu anki durumda tam sayıları kendi arasında çarpın. Üslü sayıları kendi arasında çarpın. Tam sayılar nedir? 7 çarpı 1 7'dir. Peki üslü sayılar nedir? 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri 19'dur. Yani üslü sayılarda tabanlar aynı olduğunda çarpma işleminde üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. Yani 10 üzeri 15 olmuş oldu arkadaşlar. Mesela şuradakinde yine tam sayı yapayım isterseniz. Buradakini tam sayı yaparsam ne olur? 1, 2, 3, 4, 5 basamak büyütmüş olurum. 5 basamak büyüttükten sonra buraya da ne yapacağım arkadaşlar? 5 basamak küçülteceğim. Yani 10 üzeri 16 olacak. Devam edelim şimdi şuradan. Şuradaki sayıyı ben tam sayı yapabilmem için ne yapacağım? 1, 2, 3 basamak büyüteceğim. Şunu o zaman 3 basamak küçülteceğim değil mi arkadaşlar? 10 üzeri 5 olacak. Peki şurası ne olur? 700 çarpı 10 üzeri 10 olur. Peki 700 çarpı 1 nedir? 700'dür. 10 üzeri 10 ile 10 üzeri 5'i çarparsam ne olur? 10 üzeri 15 olur. Bakın şurada 7'ler var. Ben diyorum ki burada da 7 olsun. Dolayısıyla ben bunu 2 basamak küçülteyim. Burayı da 2 basamak ne yapacağım o zaman? Büyüteceğim arkadaşlar. Şimdi bu soruya geçelim. Ne yapıyorum şimdi burada o zaman? Öncelikle şunu tam sayı yapıyorum. 3, 4 basamak büyüttüm. Şurayı da 4 basamak ne yapacağım? Küçülteceğim. 10 üzeri 0 olur yani. Şimdi buradaki ifade ne oldu? Bu zaten nedir arkadaşlar? 10 üzeri 3 değil midir? Yani şuradaki 1000 10 üzeri 3'tür. Şurada 10 üzeri 10 var burada.
Şurayı toparlarsam ve şurayı toparlarsam ne olur? 10 üzeri 3 ile 10 üzeri 10'u çarparsam ne olur? 10 üzeri 13 olur. Şu zaten 10 üzeri 0 nedir? 1'dir. Yani 7 çarpı 10 üzeri 13 olmuş oluyor. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? En küçükten en büyüğe doğru sırala diyor. Burada şimdi bunlar zaten tam sayı kısımları aynı. Dolayısıyla bunların küçüklük ya da büyüklükleri neye göre şekillenir? Şuradaki üslü ifadelere göre şekillenir. Şuradaki anladığınız kadarıyla en küçüktür değil mi? En küçük. Yani birinci sıradaki budur. 10 üzeri 13. Bundan bir büyük şu var. 2 var. Şurada ne var? Buradaki 3. sıradadır. Şuradaki de en son sıradadır arkadaşlar. Baştan 3. sıradakini soruyordu herhalde. Baştan 3. sıradaki budur arkadaşlar. Bu hangi renktir peki o zaman? Baktığınızda bu kırmızı renk oluyor değil mi? Kırmızı renk oluyor. Yani cevabımız A şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu sorumuzda ne diyor bize şimdi? Bir kargo şirketi taşıyacağı mesafenin bilimsel gösterimi metre cinsinden A çarpı 10 üzeri M metre. Taşıyacağı paketlerin ağırlığının gram cinsinden bilimsel gösterimi B çarpı 10 üzeri N gram ve taşıyacağı paketlerin hacminin santimetre küp cinsinden bilimsel gösterimi C çarpı 10 üzeri P santimetre küp olmak üzere A çarpı N artı B çarpı M lira ve A çarpı N artı C çarpı P lira olacak olarak hesaplayıp fazla çıkan ücreti faturaya yansıtmaktadır diyor. Afyonkarahisar'dan İstanbul'a gönderilen bir kolinin taşınacağı mesafe, ağırlık ve hacim bilgileri aşağıdaki gibi bilgisayar ekranına girilmiştir. Kargo şirketi bu kargoda %25 indirim uyguladığına göre kargo ücreti kaç liradır? Öncelikle arkadaşlar taşıyacağı mesafe ne diyor? Taşıyacağı mesafenin bilimsel gösterimini yazalım. Mesafe neymiş arkadaşlar? 460 kilometre. Bakın 460 kilometreyi ben 460 kilometreyi ne cinsinden yazacağım? Metre cinsinden yazacağım. 460 kilometreyi metreye çevirirken ne yapıyorum? 3 tane sıfır ekliyorum değil mi? 3 tane sıfırı ekledim. Peki bunun bilimsel gösterimi nedir arkadaşlar? Bunun bilimsel gösterimi şudur. Değil mi? Şuraya gelmesi lazım yani virgülün. 4,6 çarpı 10 üzeri kaçtır? 1, 2, 3, 4, 5 basamak küçülttüm. Yani 5 basamakta büyüteceğim. Tamamdır. Mesafeyi şuraya yazalım o zaman. 4,6 çarpı 10 üzeri 5 olmuş olur. Yani A yerine 4,6, M yerine 5 gelmiş olur. Değerli arkadaşlar ağırlığını hesaplayalım şimdi. Ağırlığı neymiş? 14 kilogrammış. 14 kilogram ağırlığı varmış. Peki ağırlığını bize ne diyor? Gram cinsinden hesaplayın diyor. Değerli arkadaşlar 1 kilonun 1000 gram olduğunu düşünürsek, yani 3 tane sıfır eklediğimizi düşünürsek buraya da 3 tane sıfır ekleyeceğiz gram cinsine çevirebilmek için. Ve ben bunu bilimsel gösterime dönüştürebilmek için şu virgülü şuradan alıp şuraya getirmem lazım. Yani 1,4 çarpı 10 üzeri kaç olmuş olur arkadaşlar? 4 olmuş olur. O zaman ağırlığını da hemen yanına yazalım. 1,4 çarpı 10 üzeri 4.
O zaman B yerine ne gelmiş olur? 1,4. N yerine gelmiş olur? 4 gelmiş olur değerli arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim hacime. Hacimi de ne diyor arkadaşlar? Bilimsel gösterimi santimetre küp cinsinden yaz diyor. Şimdi bilimsel gösterim burada arkadaşlar 4,2 desimetre küptür. 2,2 desimetre küptür. Arkadaşlar desimetre küpten santimetre küpe geçmem gerekiyor. Desimetre küpten santimetre küpe geçmek için arkadaşlar 3 tane sıfır atarım. Yani sayıyı 3 basamak büyütürüm. Değerli arkadaşlar mesela şöyle düşünün. Sayıyı ben 3 basamak büyütmek için ne yapacağım? Virgülü sağa doğru kaydıracağım. Bir basamak kaydırdım. Virgül bitti. Burada sayı kalmadı. O zaman ne yapacaksın? Diğer ikisinin için 2 tane sıfır koyacaksın. Yani burada 4200 santimetre küp olur arkadaşlar. Peki ben bunu şimdi bilimsel gösterim olarak yazdığımda ne olur? Virgülü şuraya getirmem lazım. 4,2 çarpı ne olur? 10 üzeri 3 olmuş olur. Yani şurası da 4,2 çarpı 10 üzeri 3 olmuş olur arkadaşlar. Burayı da hallettik şimdi. Burada da C yerine 4,2, işte P yerine ne geldi? 3 gelmiş oldu. Şimdi diyor ki iki farklı şekilde fiyatı hesaplarım diyor. Ya A çarpı N artı B çarpı M hesaplayalım. A çarpı yani 4,6 çarpı N. N nedir? Şuradaki üstür. Artı B çarpı M. Yani 1,4 çarpı 5'tir. 1,4 çarpı 5'tir. Şimdi bunu hesaplayalım burada. 4,6 ile 4'ü çarparsam ne olur arkadaşlar? 46 ile 4'ü çarpıyormuş gibi düşüneceksiniz. 46 ile 4'ü çarptığınızda ne olur? 160, 184 olur herhalde. Evet, 184 ve virgülden sonra bir tane sayı olduğu için ne yaparsınız? Şuraya 18,4 yaparsınız. Artı 1,4 ile 5'i çarpmak demek 14 ile 5'i çarpıyormuş gibi düşünürsünüz. 70, 70 bir tane virgül de nedir? Bir tane virgül olduğuna göre virgülden sonra bir tane sayı olduğuna göre virgülden sonra şuraya virgül koyarsınız. Dolayısıyla 18,4 ile 7'yi toplarsanız ne olur arkadaşlar? Ne olmuş olur? 18 ile 7'yi topladığımda 25 olmuş olur. 25,4'tür yani bu, değil mi? Şimdi bu hesaplamaya göre yani A çarpı N artı B çarpı M'ye göre şurası çıkar. Şu anki hesaplamam. İndirim daha hesaplamadım bu arada. A çarpı N artı C çarpı B'yi de hesaplayalım. Bakın A yerine ne geldi? 4,6 geldi. N yerine ne geldi? N yerine 4 geldi. Artı C yerine ne geldi? C yerine 4,2 geldi.
P yerine ne geldi peki arkadaşlar? 3 geldi. Dolayısıyla bakalım 4,6 ile 4'ü az önce şurada da çarpmıştım. Ne bulmuştum? 18,4 bulmuştum. Artı 4,2 ile 3'ü çarparsam ne olur? 42 ile 3'ü çarpıyormuş gibi düşün. 126. Virgülden sonra toplam ikisinde de bir tane sadece sayı var. Dolayısıyla şuraya koyacağım. 18,4 ile 12,6'yı topladığımı düşünün şimdi değerli arkadaşlar. Bunları topladığımızda ne olur? 31 olur değil mi? 31 lira. Şimdi buradan da indirimsiz olarak bu çıktı fiyatımız. Ne diyor bize şimdi? Kargo şirketi bu kargoda %25 indirim uyguladığına göre kargo ücreti kaç liradır diyor. Şurada ne diyordu arkadaşlar? Hesaplayıp fazla çıkan ücreti faturaya yansıtmaktadır. Yani benim yansıtacağım ücret burası arkadaşlar. Değil mi? 31 lira. Ama bunu yansıtırken de ne yapıyorum? %25 indirim uyguluyorum. Sen %25 indirim uyguluyorsan eğer bu liste fiyatının bu fiyatın %75'ini alıyorsunuzdur demektir. Değil mi? %75'ini alıyorsunuz demektir. Dolayısıyla buradan ne olmuş olur? 31 ile 75'i çarparsam arkadaşlar, çarptığımızı düşünün, 2325 çıkıyor. Değil mi? Bölüde ne var? Bir 100 var. Arkadaşlar paydası 10, 100, 1000 olan sayıları kısa yoldan nasıl bölüyorduk? Yukarıdaki sayıyı yazıyorum. Yazdım. Sağda bekliyorum. Aşağıdaki sayı 100. Yani iki tane 0 var. O zaman iki basamak sol tarafa gidiyorum. 23,25 çıkmış oluyor. Yani cevabımız B şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda ise bize ne diyor? Yukarıda bir üslü ifadeler var. Üslü ifadelerin tamamı aşağıdaki tabloda mavi boyalı her bir hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılacaktır. K, L ve M hücrelerindeki sayıların her biri bulunduğu hücredeki aynı satır ve sütuna ait boyalı hücrelerdeki üslü ifadelerin çarpımıdır. Örnek veriyorum, K sayısı şuradaki ile şuradakinin çarpımına eşittir. L sayısı buradaki ile buradakinin çarpımı, M sayısı buradaki ile buradakinin çarpımına eşittir demek istiyor. K ve L hücrelerine gelecek olan üslü ifadelerin çarpımı 19 basamaklı bir sayı olduğuna göre M hücresine yazılacak sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu yazmadan önce bizim şuradakileri en sade haliyle yazmamız gerekiyor. Yani 2 üzeri 4'ün 3. kuvveti, yani 2 üzeri 12. kuvvet. 2'nin 2. kuvvetinin 2. kuvveti, yani 2 üzeri 4. Buradaki nedir peki arkadaşlar? 5'in kaçıncı kuvvettir bu? 4. kuvvetidir. 5'in 4. kuvvetinin 8. kuvveti. 5'in 8. kuvveti oluyor yani. 5'in 4. kuvvetinin 2. kuvveti. Üstü üst çarpıldığı için 5'in 8. kuvveti oluyor. 5'in karesinin karesi. Yani 2. kuvvetin 2. kuvveti. 5'in 4. kuvveti. Bu ne olur? 3. kuvvetinin 2. kuvveti. 2'nin 3. kuvvetinin 2. kuvveti. Yani 2 üzeri 6 olmuş olur. Bu da 5 üzeri 10 olmuş olur arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, K ve L hücrelerine gelecek olan sayıların çarpımı diyor 19 basamaklıdır diyor. Değil mi? 19 basamaklıdır diyor. Eğer bu sayı yani 10'un kuvveti şeklinde yazılırsa mesela bu şekilde 10 üzeri kaçtır? 10 üzeri 18'dir değil mi? 10 üzeri 18 için arkadaşlar benim 2 üzeri 18'e bir de 5 üzeri 18'e ihtiyacım var. Parçalıyorum. Peki 2 üzeri 18'i ben nasıl elde ederim arkadaşlar? Şu ikisini çarparak elde ederim. Değil mi? Peki 5 üzeri 18'i nasıl elde ederim arkadaşlar? Şu ikisini çarparak elde ederim. Hangisini nereye yazdığımın bir önemi yok arkadaşlar. Sadece K ve L'yi çarpmak demek şu 4 tanesini de çarpmak demek arkadaşlar. Ben şu 4 tanesini yani 2 üzeri 12, 5 üzeri 8, 2 üzeri 6 ve 5 üzeri 10'u çarparsam 10 üzeri 18 olur. Neden? Çünkü 2 üzeri 12 ile 2 üzeri 6'yı çarparsam 2 üzeri 18 olur. 5 üzeri 8 ile 5 üzeri 10'u çarparsam 5 üzeri 18 olur. Dolayısıyla bu da 10 üzeri 18 olur. Yani 10 üzeri 18'de 1'in yanına 18 tane 0 koymak demek. Yani 19 basamaklı olduğu anlamına gelir. Değerli arkadaşlar, kalan şu iki tane sayı ise şuralara yazılır. 2 üzeri 4 ile 5 üzeri 4'ün çarpımı m'ye eşittir arkadaşlar. 2 üzeri 4 ile 5 üzeri 4'ün çarpımı m'ye eşittir. Bu da 10 üzeri 4'tür. Değil mi arkadaşlar? 10 üzeri 4 ise 1'in yanına 4 tane 0 koyacağız. 1'in yanına 4 tane nerede 0 var? Yani 10.000. C şıkkında cevabımız C olur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda da ne diyor arkadaşlar bize? Bir bakkalda her biri bir öncekinin iki katı olan ağırlıklardan 6 tane vardır diyor. Arkadaşlar şimdi şu şekilde devam etmiş. Her biri bir öncekinin iki katı olması ne demek? 2 üzeri 0, 2 üzeri 1. Bakın hep üstü 1 artıyorsu demek. Yani buradaki kilo olarak baktığınızda 2 üzeri 0 1 kilodur. 2 üzeri 1 2 kiloluktur. 2 üzeri 2 4 kiloluktur. 2 üzeri 3 8 kiloluktur. 5. nedir? 2 üzeri 4'tür. O da 16 kiloluktur. 6. nedir? 2 üzeri 5'tir. O da 32 kiloluktur. Yani 1, 2, 4, 8, 16 ve 32 kiloluk ağırlıklar var arkadaşlar elimizde. Bu bakkal terazinin sağ kefesine ağırlığını ölçeceği cismi, sol kefesine de en az sayıda ağırlığı koyarak eşit kollu terazide cisimlerin ağırlıklarını ölçmektedir diyor. Buna göre bu bakkal aşağıdaki kilogram cinsinden ağırlıkları verilen cisimlerden hangisini tartarken terazinin sol kefesine daha fazla sayıda ağırlık koyar diyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu 58'i ben nasıl tartarım? 58'i 32 kiloluğu koyarım. Bir de 16 kiloluğu koyarsam ne olur? 48 kilo olmuş olur. Bir 10 kilo daha açığım kaldı. Şu 8 ile şu 2'yi de koyarım. 8 ve 2 4 tane ağırlık koymuş olurum değil mi arkadaşlar? Peki 55'i ne yapmış olurum arkadaşlar?
32'den koyalım yine. Bir de 16 koyalım. Kaç etti şimdi? 48 etti değil mi? 48, 8 koyarsam 56 olur. Aşmış olurum. 48, bir tane 4 koyayım 52. Bir tane 2 koyayım 54. Bir tane de 1 koyayım 55. Yani burayı 5 tane koymuş olduk ağırlık arkadaşlar. Şimdi geçelim 49'a. Arkadaşlar 32 ve 16'yı koyayım. 48 kilo. Bir tane de 1 kiloluk koyayım. 49 kilo elde ettim. Şimdi gelelim şu 42'ye arkadaşlar. 32'yi koyduk. 32'den sonra bir 10 kiloluk açığım kaldı. Şu 8 ile 2'yi de koyayım o zaman. 8 ve 2. Dolayısıyla daha fazla sayıda ağırlık koyar diyor. Kaç tanesinde? Burada bakın 5 tane ağırlık koymak durumunda kaldım. Yani cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Bir sonraki sorumuzda da arkadaşlar telefondan bu uygulamaya giren Cenker çarpılacak ifadelerin tabanlarını 2 ve 5 seçmiş. Kuvvetlere de soru işareti ve 11 girerek sonucun 14 basamaklı olduğunu bulmuştur diyor. Buna göre soru işareti yerine getirdiği tam sayı en fazla kaç olabilir? Arkadaşlar şimdi soru işareti acaba 5'in bir kuvveti mi yoksa 2'nin bir kuvveti mi? Bu bizim için değişebilir. Çünkü hedefimiz ne? En fazlayı bulmak. Arkadaşlar hedefimiz üs olarak en fazlayı bulmak ise tabanı bizim en düşük tutmamız lazım. Çünkü neden? Taban düşükse artış oranı daha az olur. Taban yüksekse artış oranı daha hızlı olur. Yani 2 tabanındaki bir sayının artışı ile 5 tabanındaki bir sayının artışı farklıdır arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şimdi mesela 2 üzeri 2'yi ve 5 üzeri 2'yi düşünün. 2 üzeri 2'den sonra bir de 2 üzeri 3'ü ve 5 üzeri 3'ü düşünün. Arkadaşlar 2 üzeri 2 4, 2 üzeri 3 8'dir. Bakın 5 üzeri 2 25, 5 üzeri 3 125'tir. 4'ten 8'e ne kadar artmış? 25'ten 125'e ne kadar artmış? Yani şunu demek istiyorum. Taban büyük olduğu için üslü sayılarda tabanı ne kadar büyükse o kadar artışı yüksek olur. Ben diyorum ki üs olabildiğince yüksek olması gerekiyor. Dolayısıyla üssün en yüksek olabilmesi için tabanın en az olması lazım ki artış yavaş yavaş olsun. Şimdi bunu örnekle açıklayalım biz. Şimdi mesela buradaki üssümüz 5 üzeri 11 çarpı 2 üzeri soru işareti olsun değerli arkadaşlar. Şimdi öncelikle benim neye ihtiyacım var? Benim 5 üzeri 11'in yanında bir de 2 üzeri 11'e ihtiyacım var. Doğru mu? Yani 10 üzeri 11'e ihtiyacım var. Şimdi şu anki durumda bu kaç basamaktır? 12 basamaklıdır. Peki ben bunun yanına 2 eklersem ne olur? Yani 2 üzeri 11 değil 2 üzeri 12 olmuş olsaydı buradaki 2 bir tane dışında kalırdı. 2 çarpı 10 üzeri 11 olurdu değil mi? O zaman bu ne olurdu? 12 basamaklı. 4 eklersem yine 12 basamaklı olurdu.
8 eklersem yine 12 basamaklı olurdu. 32, 16 eklersem yine 13 basamaklı olurdu bu sefer. Değil mi? İşte 32 eklersem, 64 eklersem, 128 eklersem, 256 eklersem, 512 eklersem gibi düşünün arkadaşlar siz bunu. Bir de işte 1024 olarak düşünün. Şimdi değerli arkadaşlar bakın 2 üzeri 1 çarpı 2 10 üzeri 11 kaç basamaklıdır? 12 basamaklıdır değil mi? Yani ben burada demek ki 2'nin kuvvetini ne almışım? 2 üzeri 12 almışım. 2 üzeri 12'nin 11'ini buraya harcadım. 10'un kuvveti olarak geri kalan 1'i de buraya harcadım demektir bu. Şu durumda ne yapmışım aslında arkadaşlar ben? 2 üzeri 13 almışım. 2 üzeri 13 almışım ki 2 üzeri 13 almışım ki 11'ini buraya harcamışım, ikisini buraya harcamışım. 2 üzeri 2 de 4'tür. Yani burada yine 12 basamaklı oluyor. 12 basamaklı oluyor. Şuradaki de yine 13 basamaklı oluyor. 13 basamak, 13 basamak, 14 basamak, 14 basamak, 14 basamak diyor arkadaşlar. Benim için diyor ki 14 basamak olacak diyor. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi ben bunlardan hangisini alacağım? 128 ne demektir arkadaşlar? 128 2'nin kaçıncı kuvvetidir? 2'nin 7. kuvvetidir değil mi? Neden? 2'nin 7. kuvveti olsun ki 2'nin 11. kuvveti de burada, demek ki ben 2 üzeri 18 almışım. 2 üzeri 18'in 11'ini buraya harcamışım. Geri kalan 2 üzeri 7 de 2 üzeri 8 de nereye gitmiş olur? 2 üzeri 8 de buraya gitmiş olur. Pardon, bu 2 üzeri 9, 2 üzeri 11, 2 üzeri 256 2'nin 8. kuvveti 2 üzeri 19 olmuş olur. 2 üzeri 19 arkadaşlar bu. 2 üzeri 19'un 2 üzeri 11 buraya gitti. 2 üzeri 8'i yani 256 buraya gitmiş olur. 2 üzeri 20'yi almışım demek ki ben burada. Neden 2 üzeri 20'yi almışım ki 2 üzeri 11'i buraya gitmiş. Bu 10 üzeri 11 olmuş. Geri kalan da 2 üzeri 8, 2 üzeri 9 yani 512 buraya gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla burada en fazla kaç olmuş olur arkadaşlar? 2 üzeri 20 olmuş olur. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olur. Buradaki neden peki ben soru işaretini 2'nin kuvveti olarak alıyorum? 5'in kuvveti almış olsaydım arkadaşlar durum değişirdi. Daha düşük bir üsle karşı karşıya kalırdım. Yani 2 üzeri 11 çarpı 5 üzeri soru işareti olduğunu düşünün. Bir kere sizin 2 üzeri 11 çarpı 5 üzeri 11'iniz olacak. Neden? 10 üzeri 11 için. Şimdi siz bunun yanına 5 ekleyebilirsiniz. 5'in birinci kuvveti ya, 5'in ikinci kuvvetini, 5'in üçüncü kuvveti 125 ekleyebilirsiniz. 5'in dördüncü kuvveti 625 ekleyebilirsiniz. Daha sonra zaten bu bundan sonraki süreçte kaç olmuş olur arkadaşlar? 625 çarpı 5 3125 olmuş olur. Yani 3125 olmuş olur. Şimdi arkadaşlar ne demek bu? 5 çarpı 10 üzeri 11 kaç basamaklıdır? 12 basamaklıdır. 25 çarpı 10 üzeri 11 13 basamaklıdır. 14 basamaklıdır. 14 basamaklıdır. Burası da 15 basamaklıdır. Şu şimdi 125 nedir? 3. kuvvettir değil mi?
3 kuvvet buraya harcamışım, 11 kuvvet buraya harcamışım, 14 kuvvet toplamda kullanmışım. Yani burası 14 olur. Bakın burada da nedir? Bu 4. kuvvettir. 4'ünü buraya harcamışım, 11'ini buraya harcamışım, 15'tir. Bakın yüksek olmuyor, gördünüz mü? Bunu demek istiyorum işte. Soru işaretini 5'in kuvveti değil 2'nin kuvveti olarak alayım ki daha yüksek bir üsse sahip olayım. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularımızı genelde biz deneme sınavlarında görürüz. Buradaki mantığı anlamak gerekiyor öncelikle. Arkadaşlar buradaki mantık ne peki? Eksi 2'nin eksi 3. kuvveti diyor. Acaba 3 nereden gelmiş olabilir? Üçgenden gelmiş olabilir. Eksi 3'ün 4. kuvveti diyor. Acaba nereden gelmiş olabilir 4? Buradan gelmiş olabilir. 4 kenarı var ya. Bakın burada 4 kenarı var. 4 gelmiş. Yine burada 5 gelmiş. Peki buradaki 4 ile eksi 4 arasındaki fark nereden geliyor acaba? Arkadaşlar buradaki renkten geliyor. Bakın dörtgen var ama artı 4, kırmızı mavi iken artı 4, kırmızı iken eksi 4. Demek ki kırmızı olduğunda negatif üs oluyor. Mavi olduğunda pozitif üs oluyor arkadaşlar. Şimdi kenar sayısı da üssün şeyini belirliyor, sayısını belirliyor. Bakalım şimdi burada eksi 2'nin baktığımızda eksi 2'nin kaçıncı kuvvetidir bu? Eksi 2'nin 5. kuvvetidir. Ama nasıl 5. kuvveti? Pozitif 5. kuvveti çarpı eksi 3'ünün 4. kuvveti ama eksi 4. kuvveti olur. Çünkü kırmızı renkte. Tabanda da 6'nın arkadaşlar 4. kuvveti ama eksi 4. kuvveti. Çünkü kırmızı renkte. Buradaki 4'ün kaçıncı kuvvetidir? 3. kuvvettir. Mavi olduğu için pozitif kuvvet olur arkadaşlar. Devam edelim şimdi. Devam edelim. Eksi 2'nin 5. kuvveti. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda biz biliyorsunuz şuradaki eksileri dışarı atıyoruz. Neden? Çünkü negatif bir sayının tek kuvveti ne olur? Negatif olur değil mi? Dolayısıyla ben bunu 2'nin 5. kuvveti gibi düşüneyim. Negatif bir sayının çift kuvveti ne olur arkadaşlar? Negatif bir sayının çift kuvveti ne olur? Pozitif olur. Yani buradaki eksi her halükarda ne olmuş olur? Pozitif olmuş olur. Şuradaki eksiyi attım. 6'nın eksi 4. kuvveti kalsın şurada. 4. 3. kuvveti kalsın. Şimdi toparlamaya devam ediyorum. Şuradaki eksiyi en sonunda ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi en sade haliyle yazayım. 2'nin 5. kuvveti çarpı 3'ün eksi 4. kuvveti. Şuradaki nedir? 2'nin eksi 4. kuvveti çarpı 3'ün eksi 4. kuvvetidir değil mi? Ayırıyorum yani. Şuradaki 2'nin ikinci kuvvetinin 3. kuvveti. 2'nin 6. kuvvetidir. Toparlıyorum şimdi. 2'nin 5. kuvveti çarpı 3'ün eksi 4. kuvveti. Şuradaki ile şuradakini toparlarsam ne olur arkadaşlar? 2'nin eksi 4. kuvveti ile 2'nin 6. kuvvetini topladığımızda ne olur arkadaşlar? 2'nin ikinci kuvveti. Şurada da 3'ün eksi 4. kuvveti var. Şunda zaten şu sadeleşmez mi? Sadeleşir. 2'nin 5. kuvvetini 2'nin ikinci kuvvetine bölersem ne olur? 2'nin 3. kuvveti olur. Değil mi?
2'nin 3. kuvveti olur. Buradaki başta bizi eksiği unutma ama kesinlikle. Bu ne olur o zaman arkadaşlar? Eksi 2'nin 3. kuvveti değil mi? Negatif olacak. Ya da şu da olur. Eksi 2'nin 3. kuvveti de olur. Hangisi şıkta var? Hangisi şıkta var? C şıkkında olduğu gibi cevabımız C olmuş olur. Değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Üslü sayılarda da yeni nesil sorularında da soru çözüyoruz ve çözmeye de devam edeceğiz. Bundan sonraki adımda iki tane yeni nesil testimiz kalmış oluyor çanta yayınlarından. Aynı şekilde çanta yayınlarının yanında başka yayınlardan da soru çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.